Organize suç örgütü liderliğinden yargılanan Sedat Peker'in evine silahlı saldırı düzenlenmesinin ardından Peker cephesinden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sert tepki geldi. Sedat Peker'in İstanbul Beykoz'daki evinin önünde silahlı saldırı yaşandı. Sedat Peker'in adamı olduğu öne sürülen Yılmaz Günay saldırıda 3 kurşunla yaralandı. Hastaneye kaldırılan Günay'ın hayati tehlikesi bulunduğu öğrenirken, otomobille kaçan saldırganların yakalanması için çalışma başlatıldı. Saldırının ardından Peker'in basın danışmanı olarak bilinen Emre Olur, sosyal medya hesabından Süleyman Soylu'yu hedef alan paylaşımlarda bulundu. Sayın Reis Sedat Peker'in Beykoz'daki evine yapılan silahlı saldırının kamuoyunda büyük tepki oluşturması üzerine süslü sürünün polisleri tarafından tansiyonu düşürüp algıyı başka bir yöne çekmek için konunun Sedat Peker ile bir ilgisi yok, vuran şahısla vurulan şahsın arasındaki alacak verecek meselesi diye gazetecilere bilgi veriliyor. Bu tamamen yalandır ifadelerini kullandı. Öte yandan Sedat Peker cephesi saldırıyı suikast timi iddiasının ardından gözdağı olarak yorumluyor. Sedat Peker'in dijital tecrite alınmasından sonra yurt dışında kurulan suikast timinin haricinde, Türkiye'deki yakınlarının da hepsine zarar veririz yani öldürürüz mesajının iletildiğini söylüyor. Saldırıyı Sedat Peker'in susmasını sağlamaya çalıştıkları yönünde yorumluyorlar.